Düdük geldi, karşılaşma başına hepinize iyi seyirler. Şimdi bir vuruş. Kaleci rahatlıkla topu kontrol etti. Oyun başladı şimdi. Etan Demir bıraktı şimdi kalesine, hızlıca oynadı. Orta alanda Mevlüt. Metehan sığırlı rakiplerinden ikinci sıralamada Satılmış'ın önünde kaldı. Kontra atak şansı Seymenler adına. Satılmış ilerliyor. Bıraktı sağ tarafa doğru pasını. Bomboş bir vuruş, top dışarıda. Satılmış. Bir vuruş. Direkten gol. Uzaklardan vurdu. Satılmış golünü attı. Skor 1-0. Seymenler önünde değerli izleyiciler, Satılmış'ın golüyle. Bıraktı orta alana doğru. Bir vuruş, gol. Eşitlik geldi değerli izleyiciler. Skor 1-1. Hüseyin bir vuruş, top dışarıda. Siz rakiplerinden bir vuruş, top dışarıda, etkili olmadı. Ahmet Dinç uzun oynadı. Hüseyin savunmada karşılayan isim şimdi. Satılmış'a bırakmak istedi. Savunma araya girdi. Şimdi kafayla tekrardan indirdi. Satılmış'ın önünde kaldı. O bölgede Hüseyin aldı topu. Kontra atak şansı Çukurören adına. Orta alandan ilerliyor. Uzaklardan bir vuruş, top dışarıda. Uzaklardan bir vuruş, top dışarıda. Fuat ilerliyor şimdi. Hüseyin'e takıldı. Hüseyin bıraktı pasını. Kontra atak şansı. Fuat Çamdibi yetişti o bölgede. Hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı. Düdük geldi. Mete yerden oynadı. Savunma karşıladı, top dışarıda. Yerden oynadı hemen Mevlüt. İçeri doğru oynadı. Fuat Çamdibi uzaklaştırdı topu. Harun şimdi bıraktı pasını. İçeri doğru Hüseyin oynadı. Mevlüt topu karşıladı. Son anda savunma araya girdi. İzin vermedi. Köşe vuruşuna devam edecek değerli izleyiciler. Seymenler savunması direniyor Çukurören'e karşı. Hızlıca yerden oynadı. Bir vuruş, tekrardan savunma araya girdi. Atak devam edecek. O bölgede kaptanın topu Mete o bölgede. Şimdi Murat'ın presi var. Mete engeliye kalesine doğru oynadı. Açtı ortayı savunmada Fuat Çamdi uzaklaştırdı. Kontra atak şansı Seymenler adına.
Murat'a doğru mükemmel şekilde bıraktı Murat. Vuramadı, dengesini kaybetti, düştü o topa. Hüseyin'de kaldı top. Şimdi Hüseyin ilerliyor. Bıraktı Mevlüt'e pasını. Tekrardan Hüseyin. Harun o bölgede satılmış aldı topu, ilerliyor. Metehan'dan geçemedi. Top Metehan'ın önünde kaldı. Mete şimdi ilerliyor. Bıraktı pasını Harun. Tekrardan Mete arka alanda satılmış yetişti, aldı topu. Hakem düdüğünü çaldı o bölgede faul kararı. Hızlıca oynadı. Kontrol etti topu. Bıraktı Murat'a doğru. Murat bomboş. Son anda kaleci, atak devam edecek. Bir vuruş açıdan aldı, gol. Mükemmel bir gol attı değerli izleyiciler. Skor 2-1. Seymenler üstünlüğü tekrardan sağladı. Uzun oynadı. Fuat kafayla indirdi. Hüseyin'in önünde kaldı top. Hüseyin bir vuruş, top üstten dışarıda. Sıyrıldı rakibiden, kontra atak şansı Seymenler adına. Savunmada Mete araya girdi. Kritik müdahale, top dışarıda. Köşe vuruşuyla devam edecek değerli izleyiciler. Yerden oynadı. Savunmada Hüseyin. Atak devam edecek Seymenler adına. Bir vuruş. Savunmadan çarptı, önünde kaldı. Tekrardan atak devam edecek. Bir vuruş daha, top dışarıda. Bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin tekrardan bıraktı pasını. İçeri doğru Mevlüt'ün önünde kaldı. Bomboş pozisyon. Bir vuruş, gol. Mevlüt vurdu. Skor 2-2'ye geldi tekrardan. Satılmış'a bıraktı, önünde kaldı top, satılmış. Bir vuruş, top direkten döndü. Atak devam edecek. Metehan aldı o bölgede topu. Kaleci Ahmet hiç açıldı, izin vermedi. Mevlüt. Bıraktı içeri doğru kaleci Ahmet Dinç. Tokatladı topu, atak devam edecek. Yerden oynadı Ahmet Dinç, uzaklaştırdı. Murat. Murat bıraktı sağ tarafa doğru. Şimdi bir vuruş, kalecinin kucağında kaldı top. Hüseyin bıraktı pasını. Mete. Mevlüt'e bıraktı şimdi Mevlüt. Bir vuruş, kaleci Ahmet Dinç. Topu çıkardı, izin vermedi gole. Doğru Mevlüt. Mevlüt'ün önünde kaldı top. Sıyrıldı rakiplerinden. Ondan sıyrıldı, bıraktı. Bir vuruş, top dışarıda. Mete'ye bıraktı. Şimdi Mete denemesine Mevlüt'e bıraktı. Bir vuruş, gol. Çukurören önde, skor 3-2 değerli izleyiciler.
Şimdi Hüseyin. Şimdi rakiplerinden bir vuruş. Mevlüt top dışarıda. Bıraktı pasını Hüseyin'e doğru. Tekrardan Mevlüt boş kale, gol. 4-2 oldu skor değerli izleyiciler. Yerden bıraktı şimdi önüne kaldı. Bir vuruş savunma araya girdi. Düdük geldi değerli izleyiciler. İlk yarı sonuna geldik. 4-2'lik Çukurören üstünlüğü var. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı için her şey hazır değerli izleyiciler. Hakemin düdüğünü bekliyoruz. Düdük geldi, karşılaşma başladı. Şimdi Mete uzaklardan vurdu. Kaleci. Kaleci Ahmet topu çıkardı. Fuat Çamdibi uzaklardan bir vuruş, top dışarıda. Fuat mükemmel sıyrıldı rakiplerinden o bölgede. Harun'u yerde görüyorum değerli izleyiciler. Satılmış. Bir vuruş asfaltla dışarıda. Mevlüt şimdi bıraktı orta alanda. Hüseyin son anda savunmaya girdi. Atak devam edecek. Kaleci Ahmet Dinç kurtardı. Yerden bıraktı Satılmış'a doğru. Şimdi Satılmış oynadı Murat. Tekrardan Satılmış'ın önünde, arka alanda. Önüne kaldı bir vuruş. Son anda kaleci. Hüseyin Harun'dan geçemedi şimdi. Fuat Çamdibi aldı. Kontra atak şansı SEĞMENLER adına. İlerliyor, bir vuruş, top üstten dışarıda. Mevlüt bıraktı tekrardan. Sağ tarafa doğru. Bir vuruş, gol. 5-2'ye geldi skor değerli izleyiciler. Uzaklardan vurdu. Top kalecide kaldı. Hakem düdüğünü çaldı. Hüseyin sarı kartı gören isim değerli izleyiciler. Ahmet Dinç oynadı. Savunma karşıladı o bölgede topu. Harun ilerliyor şimdi. Bıraktı pasını, Fuat'tan geçti. Mevlüt'te kaldı top. Hüseyin bıraktı. Bir vuruş. Ahmet Dinç karşıladı topu. Harun'la devam edecek atak. Derken Satılmış aldı topu. Murat. O bölgeyi kontrol edemedi. Metehan bıraktı Hüseyin'e pasını. Şimdi Hüseyin. Harun. Orta alanda bıraktı pasını kaleci. Kaleci Ahmet Dinç kurtardı.
Metehan sıyrıldı rakiplerinden, yerden bir vuruş, savunmaya çarptı. Mevlüt'ün önünde kaldı topu, atak devam edecek. Şimdi Mevlüt yerden oynadı Harun'a. Harun bir vuruş, gol. 6-2 skor değerli izleyiciler, Harun'un golüyle. Harun'da kaldı top. Harun bir vuruş, kaleci Ahmet Dinç. Satılmış açtı ortasını, arka alanda Mevlüt var. Fuat'ın önünde kaldı top, bir vuruş, top dışarıda.
Bir daha, bir daha, bir daha. Abi gelsene bir daha.
Yerden oynadı o bölgede Metehan. Şimdi uzun oynadı Metehan. Harun kimse dokunamadı o bölgede, top dışarıda. Satılmış'ın önünde kaldı top. Şimdi Murat'a doğru bırakmak istedi son anda. Metehan savunmada çok iyi işler yapıyor bugün. Top geçirmiyor resmen. Çok kritik müdahaleler yaptı. Önünde kaldı top. Vuracak mı? Bekletti. Bıraktı Harun'a. Bir vuruş, kaleci kurtardı. Kaleci Ahmet Dinç. Kontra atak şansı Seymenler adına Murat. Murat ilerliyor Murat. Bir vuruş, gol. Murat attı, skor 6-3'e geldi değerli izleyiciler.
Buradayım abi.
Ters bir vuruş, gol. Seymenlerin golüne karşılık verdi Çukurören hemen değerli izleyiciler, skor 7-3'e geldi. Harun bıraktı pasını Mevlüt. Tekrardan Harun'a. Bir vuruş, top asfaltta dışarıda. Satılmış müdahalesi var o bölgede. Kalesine kadar döndü değerli izleyiciler. Hüseyin uzun oynadı. Savunma karşıladı. Topu Murat'ın önünde kaldı top. Şimdi Murat sıyrıldı rakibinden. Bir çalım daha. Murat ilerliyor. Satılmış'a bıraktı pasını o bölgede. Tekrardan boş kale. Vuramadı, top dışarıda. Murat bu gol nasıl kaçar? Açtı ortasını. Satılmış kafayla yetişemedi. Atak devam edecek Seymenler adına. Bir vuruş, top gol. Top kaleyle vuruştu değerli izleyiciler.
Bıraktı Murat'a pasını. Yerden satılmışa bıraktı, satılmış. Son anda Metehan savunmada. Çok kritik bir müdahale. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek değerli izleyiciler. Yerden bıraktı. Karşılayan isim Metehan. Mevlüt'ün önüne oynadı. Kontra atak şansı Çukurören adına. Bıraktı pasını. Bir vuruş. Son anda Fuat Çamdibi. O bölgede kontra atak şansı SEĞMENLER adına. Savunma yerleşemedi henüz Çukurören'de. Bir vuruş, top direkten döndü. Hakem golü verdi değerli izleyiciler. Bir de sarı kart çıktı değerli izleyiciler.
Hadi abi çubuk başlayacak ya.
7-5 oldu skor değerli izleyiciler. Mevlüt'ün önünde kaldı. Bir vuruş, kaleci Ahmet İl son anda kurtardı. Mevlüt bıraktı pasını şimdi kaleciyle karşı karşıya. Bir aşıttırma, gol. 8-5'e geldi skor değerli izleyiciler. Mevlüt o bölgede tekrardan kaybetti topu. Katılmışa bırakmak istedi. Savunmada Hüseyin araya girdi. Atak devam edecek SEĞMENLER adına. Kendi düdüğünü çaldı o bölgede, faul kararı sarı kartıyla geliyor değerli izleyiciler. Bir sarı kart daha çıktı. Oğuzhan sarı kartı gören isim değerli izleyiciler. Şey yaptı şimdi Ahmet Dinç. İlerliyor SEĞMENLER, bıraktı pasını Fuat'ın olduğu bölgeye, yetişemedi topu, top dışarıda. Son düdük geldi değerli izleyiciler. Çukurören karşılaşmadan galip ayrılan taraf.